Değerli arkadaşlar, değerli basın mensupları, şu an Pusat Özen 4 Eylül Barajı içme suyu hattında incelemelerde bulunmak üzere şantiyedeyiz. Malumunuz uzun bir süredir şehrimizde su sorunu gündemde. Şu an Sivas'ımıza su sağlayan 4 Eylül Barajımızda su bitme noktasında, yaklaşık bir aylık su var. Bu sorun uzun zamandır gündemimizdeydi. Konuyu Sayın Cumhurbaşkanımız arz etmemiz üzerine hızlı bir şekilde yatırım programına alınarak hızlı bir şekilde ihalesi gerçekleştirildi ve firma bir an önce çalışmalara başlayarak ilk etap olan 14 kilometrelik, 14.000 metrelik alanı yapmak üzere çalışmalara başlamış bulunuyor. Bu noktada gerek belediye ekibimiz olsun, gerek DSİ Bölge Müdürlüğü, gerekse müteahhit firma hızlı bir çalışmayla inşallah planladığımız şekilde bu ilk etap olan projenin tamamı 50 kilometre, ilk etap olan 14 kilometrelik kısmı bir an önce bitirmeyi arzuluyoruz. Çünkü ciddi manada su sıkıntısıyla karşı karşıyayız. Tavra Deresi'nden aldığımız su şehrin yaklaşık 3'te 2'sinin suyunu karşılıyor. Kalan kısmı da barajdan almış olduğumuz bu su ama barajdaki su bu sene yağışlı bir sezon geçmiş olmasına rağmen bazen bu soruluyor bize. Sivas çok yağışlı bir sezon geçirdi, barajda niye su yok diye. Baraj havzası maalesef yeteri kadar yağış alamadı. Biz bu noktada ilk günden itibaren Sivas'ı susuz bırakmamak adına çalışmaları hızlı bir şekilde hem Ankara nezdinde hem de yerelde DSİ Bölge Müdürlüğü ile koordineli şekilde yürütüyoruz. İnşallah Kasım ayı sonu gibi müteahhit firmamız ve DSİ'den aldığımız bilgilere göre Kasım ayı sonu gibi projenin ilk etabı tamamlanmış olacak. Ama bu arada tabii su tam o tarihe kadar düzenli olarak yetmeyecek gibi. Bu nedenle önümüzdeki süreçte haftanın bir günü bölgesel olarak su kesintilerine başlayacağız. Bu çok arzu ettiğimiz bir durum değil ama kışın daha büyük sorun yaşamamak adına önümüzdeki haftadan itibaren belli bir program dahilinde planlı şekilde su kesintileri uygulayabiliriz. Biz bu noktada hemşerilerimizin anlayışını bekliyoruz. Çünkü yaklaşık 2 yıldır üzerinde durduğumuz ve en önemli takip ettiğimiz projelerden bir tanesi. Öncelikle projenin projelendirme kısmını yine DSİ Bölge Müdürlüğümüz hızlı bir şekilde tamamladı. Yatırım programına Aralık ayının son günlerinde Cumhurbaşkanımızın kararıyla yatırım programına alındı, ihale izni verildi, ihale yapıldı ve proje başladı. Üretim aşaması, boruların üretimi, diğer alanlar derken inşallah Kasım ayı gibi proje tamamlanmış olacak. Ama bu süreçte bizler de bugün de tüm billboardlarda, şehir içerisindeki tüm billboardlarda, kamu kurumlarında suyun tasarruflarını kullanılması noktasında hemşerilerimize de çağrımız oldu. Maalesef suyu sınırsız olarak biliyoruz ama maalesef su kaynakları, ki bunu DSİ'nin verileri de bunu gösteriyor, gittikçe azalıyor. Küresel ısınmanın genel sonuçlarından birisi bu ama biz inşallah bu projeyi zamanında Kasım ayı sonu gibi bitirdiğimiz zaman inşallah çok çok büyük bir sorun yaşamadan bundan sonraki süreçte Sivas'ı su sorunuyla karşı karşıya kalmaması için bu projenin tamamı da önümüzdeki yaz tamamlanmış olacak. DSİ Şube Müdürlüğümüzde Davut Bey de burada. DSİ ile defalarca bu konuyu görüştük. DSİ teknik personeli bu konuda ciddi manada çalıştı. Bu adeta bir şehir efsanesi. Böyle bir kaçak olmadığını DSİ söyledi. Yani o dediğim gibi barajın 50 yıllık su ihtiyacını karşılamak üzere baraj yapılıp da işte yağışların az gelmesinden dolayı su azalınca böyle bir algı oluştu. Bir de dereden akan bir su var. Yani barajdan sonra. Bu da oradaki çok az bir miktarda su olunca sanki insanlar alttan bir kaçak varmış gibi algılıyor ama DSİ teknik personeli bu noktada öyle bir durumun olmadığını defaatle söylediler. Biz şimdi 14 kilometrelik bu hattı bağladığımız zaman bu kısımda sulama suyu geliyor. Oradan suyu alıp baraja veya terf istasyonuna vereceğiz. Ondan sonra da müteahhit firma önümüzdeki yaz döneminde kalan 50 kilometrelik, 36 kilometrelik hattı devam edecek. Ama bu kısım biterse su sorunu yaşamayız. Çünkü bağlantı yapılmış oluyor ama sulama hattından ayrı bir hat çekme işi de inşallah önümüzdeki sezonda devam edip tamamlanacak. Tasarrufu sağlayan aparatların dağıtımını yaptık. Önümüzdeki süreçte de oradan alınacak sonuçlara göre tüm hemşerilerimize dağıtımı planlıyoruz. Bunun dışında yine farklı alternatifleri değerlendirmemiz içerisinde kademeli su tarifesi, yani Sivas'ın ortalama bir evin makul biz ne kadardır? İşte 20 metreküp su. 20 metreküp suyun fiyatına dokunmadan daha çok harcanan suyun fiyatıyla bir dengeleme yapabilir miyiz? O da çalışmalarımızın içerisinde. İnşallah onu da değerlendireceğiz. Yani amacımız orada insanları tasarrufa yönlendirmek. Çünkü şu anda litre bölü saniye kullandığımız su yaklaşık 1100-1200 litre. Yani normal şartlarda aslında bu kadar suyun fazla gelmesi lazım. Bu kadar suya ihtiyaç yok. Ama aşırı yazında kurak geçmesi nedeniyle bağ bahçe sulaması da bunu artırdı. İnşallah bundan sonra o miktar da düşer. Hemşerilerimizin de tasarrufuyla birlikte barajın ömrünü, o bir aylık süreyi 40-45 güne çıkarırsak çok fazla sorun yaşamadan inşallah 30 Kasım'a kadar da proje bitmiş olur. Bir sıkıntı yaşamayız.